Arkadaşlar merhaba, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Özdebir'in yayınlamış olduğu 3. Türkiye Geneli TYT fizik çözümleriyle beraberiz. Toplamda 7 sorumuz var. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Özdeş X, Y çubuk mıknatısları ile merkezi etrafına dönebilen bir pusula ibresi sürtünmesiz yatay düzlemde aralarında D uzaklığı olacak biçimde şekildeki konumda tutuluyormuş. Dikkat ederseniz X mıknatısı ile Y mıknatısı arasındaki mesafe 2D ve pusula tam ortaya, yani uzaklıkları birbirine eşit. Çubuk mıknatıslar pusulayı etkileyecek kadar yakın olduğuna göre pusula ibresi serbest bırakıldığında hareketi için ne söylenebilir diyor. Şimdi dikkat ederseniz eğer pusulamızın X mıknatısımızın bu tarafı N kutbu, burası Y'nin ise bu tarafı S kutbu. Yani aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker mantığıyla S kutbu nereye gelmesi gerekiyor? S kutbunun buraya, N kutbunun ise şuraya gelmesi gerekiyor. Yani saat yönünde 90 derecelik bir açıyla şu şekilde bir görünüme sahip olacak. Şurası N olacak, burası da S olacak. İlk durumdaki halinden ikinci durumdaki haline saat ibresi yönünde 90 derece saparak denge gelir ifadesi Ceyhan seçeneğinde doğru olarak karşımıza geliyor diyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Özlem ısıca yalıtılmış ortamda bulunan ve sıcaklığı 25 santigrat derece olan bir kaba 80 santigrat derece sıcaklıkta su koyduğunda, o zaman kabın sıcaklığı 25'miş, suyun sıcaklığı 80 santigrat derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Su konduğunda denge sıcaklığı ikisinin arasında olmak zorunda ve 40 santigrat derece olarak ikisinin arasında olduğunu görebiliyoruz. Buna göre ısıl denge sağlayınca kadar geçen süreçte Özlem'in yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir bakalım, kabın ısısı artarken suyun ısısı azalır diyor. Bu ifademiz direkt yanlış olur. Çünkü direkt kap kelimesini, yani katı bir madde kelimesini gördüğümüz zaman kabın ısısı artar yazıyor. Direkt bunu gördüğümüz zaman yanlış olduğunu bilmemiz gerekiyor. Maddenin ısısı diye bir şey olmaz. Yani katı bir maddenin ısısı diye bir şey olmaz ifadesi olduğu için birinci öncülümüz ne olacak? Yanlış olacak. Ama kabın sıcaklığı ne yapıyor? Artıyor. Denge sıcaklığına önce 25 santigrat dereceden 40 santigrat dereceye çıktığı için 25'ten 40 santigrat dereceye çıktığı için ne olacak? Kabın sıcaklığı artarken suyun sıcaklığı ne olacak? 80 santigrat dereceden 40 santigrat dereceye azalır ifadesi ne olur? Doğru olur.
Üçüncü öncülde kabın aldığı ısı enerjisi suyun verdiği ısı enerjisine eşittir. Evet, burada Q alınan eşittir Q verilen ifadesi doğru olur. Birinci öncülden karıştırmayın. Bambaşka bir şey söylüyor. Üçüncü öncülde alınan ısıyla verilen ısı kural gereği her zaman birbirine eşit olmak zorundadır. Cevabımız ne olur? 2 ve 3 Denizli seçeneği olarak karşımıza geliyor diyebiliriz. 3'e bakalım. Ağırlığı G olan K cismi ile ağırlığı 2G olan L cismi taşma düzeyine kadar sıvı ile dolu taşırma kabına sıvı yüzeyinden ayrı ayrı bırakıldığında her ikisi de kaptan dışarıya G ağırlığında sıvı taşırıyormuş. Hemen K'nın ağırlığı G, L'nin ağırlığı 2G. Bu ikisi de kaba atıldığı zaman G ağırlığında taşan sıvı oluyormuş. Ben şunu biliyorum. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olacak. Yani kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıyacak. K ve L'nin taşırma kabındaki denge durumu hangisi olabilir diyor. Şimdi K cismine bakarsak eğer kaldırma kuvveti G kadar taşırdık sıvı. K cisminin ağırlığı da G kadar. Yani kaldırma kuvveti K için ne oluyor? FK K için eşittir GK diyebiliyoruz. Bu durumda ne olması gerekiyor? K cisminin ya yüzmesi gerekiyor, yüzer ya da askıda kalması gerekiyor. Ama dikkat ederseniz eğer L'ye etki eden kaldırma kuvveti F kaldırma kuvveti L, L'nin ağırlığından daha küçük. Küçüktür GL. Yani L'nin ağırlığı daha fazla. L'nin ağırlığı daha fazla ise L cismine ne yapması gerekiyor? Dibe batar diyoruz. Hangisi olur? L cisminin dibe battığı şıklara bakıyoruz. L cisminin dibe battığı bir tane şık var. K cismi de yüzüyor. L cismi batıyor. Bu ifademiz ne olur? Doğru olabilir. Olabilirlik ifadesi tamamen kim içinde? K içindi. K yüzebiliyor da askıda kalabiliyor da. İki durum olduğu için oluyor ama L cismi kesinlikle ne yapıyor? Dibe batması gerekiyor diyebiliyoruz. Dedikten sonra dördüncü sorumuza bakalım. Bir öğretmen sınıftaki öğrencilerine kadranı, dikkat edin, kadranı 120 km bölü saati gösteren, yani o anda saat kadranımız neymiş? 120 km bölü saati gösteriyormuş o anda. Bir araç İstanbul-Ankara otobanında hareket etmektedir. Bilgisini veriyor. Buna göre yalnız bu bilgiye yani yola çıkarak sınıftaki öğrenciler bilgilerinden hangisine ulaşabiliyor? Aracın hızı diyor. Aracın hızı buradaki şu kadran ifadesi bize hız göstergesi değil. Nedir bu? Sürat göstergesi olduğunu biliyorum. Yani aracın süratini verir, hızını veremez. Bir zaman geçmesi gerekiyor. Aracın hareket yönünü de bilmiyorum. Kadrana bakarak aracın hareket yönünü bilemem. Doğuya mı gidiyor, batıya mı gidiyor, kuzeye mi, güneye mi gittiğini bilemediğim için bu kadran sadece bana sürati verir. Yani yalnız 2 Bolu seçeneği olarak karşımıza gelir diyebiliyoruz.
Beşinci sorumuza bakıyorum. Selen düzlem aynayı havuzdaki suyun üzerine dik olacak biçimde sabitledikten sonra ipe bağladığı çelik bir bilyeyi şekildeki konumda tutuyormuş. Bu durumda Selen'in arkadaşı Emre havuza dalarak, dikkat edin, Emre havuzun içinde dalarak çelik bilyenin aynada olan görüntüsünü, yarıçapını ve aynaya olan uzaklığını ölçüyor. Selen ipi düşey olarak yukarıya doğru çekip çelik bilyeyi sudan tamamen çıkarırsa havuzdan çıkan, bak Emre de havuzdan çıkıyor, bilyenin aynada oluşturduğu görüntüsünün yarıçapını ve aynaya olan uzaklığını ilk duruma göre nasıl ölçer? İlk durumda Emre, cisim, çelik diyelim, bilye ve ayna. Üçü de aynı ortamda. Aynı ortam, yani su diyebiliriz. Daha sonra Emre, çelik bilye ve ayna gene aynı ortamda. Aynı ortam. Bu sefer hava ortamı. Eğer şöyle olsaydı, Emre dışarıdan suya baksaydı ya da havuzun içerisinden dışarıdaki cisme baksaydı farklı yorumlar yapabilirdik. Ama üçü de aynı ortamda, üçü de aynı ortamda olduğu için bilyenin ne yarıçapını değiştirir ne de aynaya olan uzaklığını farklı görür. Üçünü de aynı, iki durumu da aynı görmesi gerekiyor. Yani yarıçapı da aynı görecek, aynaya olan uzaklığını da aynı görecek. Burada aynı ortamda, üçünün de aynı ortamda olma özelliği bizim için ayırt edici bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olur. Geldik 6. soruya. Zeynep eşit bölmeli çubuğun K, L noktalarına gergin olarak bir tel bağlıyormuş. Tel, Zeynep teli şekil 1'de çekip bıraktığında telden işittiği sesin frekansı F1. Yani K ile L arasında işittiği frekans F1 oluyor. Zeynep bir parmağı ile tele şekil 2'deki gibi M noktasından bastırdıktan sonra teli KM kısmını çekip bıraktığında işittiği sesin frekansı F2 oluyormuş. Yani K ile M arası ne oluyor? F2 oluyor. ML kısmını çekip bıraktığı zaman da F3 oluyormuş. Yani ML kısmı da F3 oluyor. Buna göre F1, F2, F3 arasındaki ilişki nasıldır? Burada şu önemli, telin boyu arttığı zaman frekansımız ne oluyor? Azalıyor ya da telin boyu azaldığı zaman frekansımız fazla oluyor. En kısa yer neresi? KM arasına bakarsanız eğer KM arası 2 birim ama ML arası 1, 2, 3, 4 birim. Burası 2 birim, burası 4 birim ama tamamı 6 birim olduğuna göre en kısa olanın frekansı en yüksek olacak. O zaman şurası neydi? KM arası F2. F2 büyüktür. Daha sonra ne olacak? F3 olacak. Daha sonra F1 olacak. Burada telin boyunun kısaldığı zaman frekansının artması özelliğini unutmuyoruz. Buna göre yaptığımız zaman 2, 3, 1 diye Adana seçeneğinde doğru cevap olarak karşımıza çıktığını görebiliriz.
Geldik son soruya. Madde ve özellikleri konusu ile ilgili bir doğru yanlış etkinliği yapan Ebru, doğru olduğunu düşündüğü bilginin yanına D harfi, yanlış olduğu düşündüğü bilginin başına Y harfini yazarak 5 satırdan oluşan etkinliği aşağıdaki gibi tamamlıyormuş. Doğru olduğu zaman D yazacağız, yanlış olduğu zaman Y yazacağız. Birinci bilgimize bakıyorum. Kilo bir kütle birimi midir? Hayır, kilo bir kat birimidir. Kilo gram da olur, kilometre de olur, kilojül de olur, kilowatt da olur. Yani kilo bir kütle birimi değildir. Bunun ne olması gerekiyor? Yanlış olması gerekiyor. Hangi satırda hata yapmıştır? Birinci satırda hata yaptığını görebiliyoruz. İkiye bakıyorum. Hacim SI yani uluslararası birimdeki birimi litredir diyor. Bu yanlıştır. Metreküp olması gerekiyor. Yanlış olması gerekiyor. Zaten yanlış olarak da belirtmiş. İkinci öncülü doğru bir şekilde hata yapmadan devam etmiş. Demir gaz halde bulunamaz diyor. Her maddenin, her katı maddenin ya da her sıvı maddenin, her gaz maddenin erime, kaynama ve yoğunlaşma, donma noktaları vardır. Demirin de bir kaynama noktası, buharlaşma noktası olduğu için, kaynama noktası pardon, kaynama noktası olduğu için sıvı katı halde, normalde katı halde bulunur. Erittiğimiz zaman sıvı hale geçer. Milyonlarca yüksek sıcaklıkta ne olacak bu? Gaz haline geçecek. Sonuç itibariyle bana doğada bulunur demiyor. Sadece bana bilgi olarak demir gaz halde bulunamaz diyor. Ama demirin de bir erime noktası, kaynama noktası olduğu için sıvı halde de bulunur, gaz halde de bulunur ifadesi bulunamaz demiş olması yanlış bilgi olması gerekiyor ama doğru demiş. Bu ifademizde ne olur? Burada da hata yaptığını görebiliyoruz. Oksijen katı halde bulunabilir. Bu da aynı demirde olduğu gibi soğuttuğumuz zaman bir donma noktası olacak ve bulunabilir ifadesi doğru demiş. Hata yapmamış, doğruyu işaretlemiş. Maddelerin öz kütlesi sıcaklıkla değişmez diyor ama değiştiğini biliyorum. Yanlış olması gerekiyor. Bu da yanlış olarak bize ne yapmış? Doğru bir işlem yapmış. Bu 4 ve 5'te gitti. 1'de ve 3'te hata yaptığını görebiliyoruz. Cevabımız da Ceyhan olarak karşımıza geliyor. Evet, Özdebir'in 3. TÜRKİYE Geneli Deneme Sınavı fizik çözümleri bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.